Ben Konya'nın Beyşehir ilçesindeyim. Beyşehir ilçesinde tarihi bir taş köprü var. Osmanlı Devleti'nin ilk sulama projesi. O zamanlar bir sokak röportajı olsaydı ve işçilere bir mikrofon uzatılsaydı ne olurdu?
Beyşehir Taşköprü'yü ne zaman bitirirsiniz?
Taş köprü biter de bir sarı kola olaydı iyiydi.
Beyşehir Taşköprü'yü ne zaman bitirirsiniz?
Vallahi gece gündüz demeden çalışıyoruz abla. Ne diyeyim, adamlar bir sarı kola bile vermiyor ki.
Google Veo 3 ile bunları yapması oldukça basit. Ve bu iş öyle bir noktaya geldi ki ben bu videoyu sadece yazı yazarak, sadece prompt girerek oluşturdum. İnanılmaz derecede başarılı. Hatta ve hatta sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Hemen telefonumu açıyorum. Bakın, Absürt Türkiye diye bir sokak röportaj kanalı var. Şimdi buradaki ilk röportaj zaten bütün Türkiye'yi resmen kasıp kavurdu. Şu videoyu bir dinleyelim.
Gözümü açıyorum, yine mi bu çileli dünya amına koyayım diyorum. Bir de yoğurt almam lazım.
Şimdi bu videoyu birçok insan gerçek sandı. Gerçekten bir sokak röportajı sandı. Fakat bu videolar Google Veo 3 ile üretilmiş videolar. Bu sayfadaki bütün sokak röportajları Google Veo 3 ile üretilmiş. Ve şu anda 57.400 takipçisi var. Yeni açılan bir sayfa olmasına rağmen. Hatta hemen telefon elimdeyken kendi Instagram sayfamdan da en son yüklemiş olduğum videoyu göstereyim.
Eşrefoğlu Camii inşaatı neden yavaşladı?
E ne olacak abla? Ahşap direklere kavak getirmişler. Zaten müteahhit maaşları vermedi.
Beyşehir Taşköprü'yü ne zaman bitirirsiniz?
Vallahi gece gündüz demeden çalışıyoruz abla. Ne diyeyim, adamlar bir sarı kola bile vermiyor ki.
Buraya neden böyle bir havuz yapılıyor? Eflatun Pınar ne demek?
Ya ne bileyim abla, biz geçim derdindeyiz, millet zevk derdinde. Allah belamı versin, yandım ya.
Ben bu videoyu sabah 1-2 gibi yükledim. Yanlış hatırlamıyorsam o zaman yükledim. Şu anda saat 10. Daha 12 saat olmamış. 1600 kişi göndermiş. 43.980 izlemeye ulaşmış ve benim normal Reels izlemelerim şu görmüş olduğunuz gri çizgilerken bu video uçmuş gitmiş. İşte şimdi size bunun nasıl yapılacağını ve Google Veo 3'ü nasıl kullanacağız onu öğreteceğim. Sizler de bunu kullanarak birazcık da para harcayarak, çünkü burada bir aylık 700 TL'den bahsediyoruz. Birazcık da para harcayarak sizler de bu gibi bir Instagram sayfası ya da bir TikTok sayfası oluşturabilirsiniz ve buradan gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Hemen bilgisayarıma geçiyorum. Dikkatlice izleyin. Bunun için sadece ChatGPT ve Google Veo 3'ü kullanacağız. Yani Gemini üzerinden kullanacağız. Hemen geçiyoruz. Şimdi bu işi yapabilmek için öncelikle One Google'ı açıyorsunuz, tamam mı? Buradan Google AI Pro'yu seçmeniz lazım. Eğer çok çok zenginseniz ve bu işi gerçekten iş olarak yapıyorsanız Google AI Ultra'yı da seçebilirsiniz. Ama Ultra şu anda 9000 TL aylık. Fakat şu anda bir kampanya yapmışlar. 5000 TL'ye 3 ay boyunca bunu kullanabiliyorsunuz. Bizim kullanacağımız şey Google AI Pro. Burada 2 TB saklama alanı verdiği gibi aylık 719 TL'ye de Veo 3'ü kullanabiliyorsunuz Gemini üzerinden. Fakat ilk ay ücretsiz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi buradaki üyeliğinizi yaptıktan sonra ChatGPT'yi açıyorsunuz. ChatGPT'ye ben şöyle bir prompt yazdım sabah. Onu okuyacağım size.
Şimdi yazacağım metni İngilizce olarak ve veo 3 yazacaktım. V yazmışım. Veo 3'e yazdırmam için bana prompt hazırla. Konya Beyşehir Taşköprü inşaatından bir sahne. Arka planda Taşköprü inşaatı var. Ön planda o dönemin kıyafetleriyle giyinmiş eski zaman işçilerinden bir tanesiyle günümüzden giden modern giyinimli bir kadın muhabir sokak röportajı yapıyor. Hava çok sıcak ve işçi bayağı yorulmuş. Muhabir şöyle soruyor. Beyşehir Taşköprü'yü ne zaman bitirirsiniz? İşçi şöyle cevap veriyor. Taşköprü biter de bir sarı kola olaydı iyiydi demiş. Şimdi tekrardan Gemini'ye geliyorsunuz. Bakın burada Pro ibareniz çıkıyor zaten. Yeni sohbet kısmına gelip buradan videoyu seçmeniz gerekiyor. Videoyu seçtiğiniz zaman zaten burada küçük bir imleçte size bilgi veriyor. Veo 3 ile üretin diye basıyorsunuz. Hemen yine sabahki şeye geçelim. Oraya bastıktan sonra ben ChatGPT'ye yazdırmış olduğum İngilizce metni buraya koyuyorum. Tamam mı? İlk başta bana şöyle bir video üretti.
It is a lot of work to build a bridge.
İngilizce konuştu. Daha sonra orayı tırnak içerisine aldım ben. Şu tırnak içerisine alıp Türkçe metin yazdım oraya ve böyle bir video çıktı ortaya.
Beyşehir Taşköprü'yü ne zaman bitirirsiniz?
Taş köprü biter de bir sarı kolu olaydı iyiydi.
Şimdi böyle bir şey çıktı. Gerçekten inanılmaz ve gerçekten çok başarılı. Yani dudak senkronizasyonu, arkadaki işçilerin çalışma sesleri, mikrofon tutuşlar, gülüşler, his. Yani böyle bir tebessüm ediyor. Gerçekten çok iyi. Daha sonra Eşrefoğlu Camii için bir video yaptım. Biraz önce izlemiş olduğunuz videolar. Bu gibi şey mesela bu olmadı.
Buraya neden böyle bir havuz yapılıyor?
Ya ne bileyim abla. Biz geçim derdindeyiz. Millet zevk derdinde. Allah belamı versin. Yandım ya.
<laughs> Şimdi aslında komik oldu ama arka tarafla ön tarafta bir kontrast şeyi oldu. Tam böyle bir bütün bir video gibi olmadı. O yüzden ben bunu tekrardan yaptırdım. Bu sefer iyice berbat oldu. Tamamen montajla oraya konmuş gibi oldular. Daha sonra promptu değiştirip tekrardan yaptım ve böyle bir şey çıktı.
Havuz yapılıyor. Eflatun Pınar ne demek?
Ya ne bileyim abla. Biz geçim derdindeyiz. Millet zevk derdinde. Allah belamı versin. Yandım ya.
Buraya
Bakın röportaj bitiminde muhabirin gülmesi falan gerçekten çok güzel, mükemmel bir şey. Burada da zaten video üretme sınırına ulaştınız diye bana bir uyarı verdi. 15 Haziran saat 11.23 itibariyle devam edebilirsiniz demiş. Demek ki ben bunları sabah 11.23'te yapmaya başlamışım. Bu tarz videolar oluştururken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi İngilizce prompt olacak. İkincisi diyalogları tırnak içinde yazmanız gerekiyor. Türkçe yazabilirsiniz, başka dillerde yazabilirsiniz. Tırnak içinde ne yazarsanız o dilde seslendirme alırsınız. Mesela bunu globale de taşıyabilirsiniz. İngilizce metinler, İngilizce sokak röportajları yapıp böyle bir şey yapabilirsiniz. Hatta ben şöyle de bir şey yaptım. Onu da söyleyeyim. Mesela bunu da bir Instagram'da Reels videosu olarak hazırlayacağım. Ama bugün günlük üretim dolduğu için yarına bıraktım artık.
Hazerfan Bey, neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Evde hanımla atıştık, kaçacak bir yer bulamadım. Karşıya kadar uçabilirsem yırttım.
Yırttım dedikten sonra Hazarfen Ahmet Çelebi'nin uçmasını da promptladım. Ben bunları ChatGPT'ye Türkçe bir şekilde yazdığınız zaman çok doğru bir şekilde İngilizce promptunu alabilirsiniz. İşte bu kısa videoyla, yani şu anda izlemiş olduğunuz bu kısa videoyla gerçekten hayatınızı değiştirebilecek birkaç tane sayfanın sahibi olabilirsiniz. O yüzden bir beğeniyi çok görmeyin ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.